Söz Risalet-i Ahmediye'ye dairdir. وَمَا مَدَحْتُ مُحَمَّدًا بِمَقَالَتِ وَلَكِنْ مَدَحْتُ مَقَالَتِ بِمُحَمَّدٍ aleyhissalatu vesselam. Evet, şu söz güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan Evsaf-ı Muhammediye'dir. 14 reşahatı tazammun eden 14. Lem'anın birinci reşhası. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarif var. Birisi şu kitab-ı kainattır ki bir nebze şehadetini 13 lem'a ile Arabi Nur Risalelerinden 13. dersten işittik. Birisi şu kitab-ı kebirin ayeti kübrası olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhan-ı natıkî olan Hatemül Enbiya aleyhissalatu vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet, o bürhanın şahs-ı manevisine bak. Sath-ı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halkayı zikrin serzakiri. Bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki her bir davasını mucizatlarına istinad eden bütün enbiya ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o La ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler aynı kelimeyi tekrar ederek icma ile manen sadakte ve bil hakkı natekte derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddeaya parmak karıştırsın? İkinci reşha, o nurani bürhanı tevhid, nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürüyle teyit ediliyor, öyle de Tevrat, İncil gibi kütüb-ü semaviyenin haşiye, Hüseyin-i Cisri Risale-i Hamidiyesinde 114 işaratı o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa elbette daha evvel çok tasrihat varmış.
Öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-ü semaviyenin yüzer işaratı ve irhasatın binler rumuzatı ve hatiflerin meşhur beşaratı ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakkı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyeti ile teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesini ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secayâ-i galiyesini ve kemal-i emniyetini ve kuvveti imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası, fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti, davasında nihayet derecede sadık olduğunu güneş gibi aşikare gösteriyor. Üçüncü Reşha, eğer istersen gel, asr-ı saadete, Ceziretül Arab'a gidiyoruz. Hayalen olsun onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak, hüsnü siret ve cemali suret ile mümtaz bir zatı görüyoruz ki, elinde muciz nüma bir kitap, lisanında hakaik aşina bir hitap, bütün Beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ ediyor. Sırrı hilkat-ı alem olan muammai acibesini hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsım-ı muğlakını feth ve keşfederek bütün mevcudattan sorulan, bütün ukulu hayret içinde meşgul eden üç müşkil ve müthiş suali azim olan necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni, makbul cevap verir.